Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ve bugün yine çok değerli konuğumuz, hepimizin Saniye annesi bizlerle. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş bulduk Aslı'cım. Tüm sevgili izleyicilerimize kucak dolusu sevgiler. Yine keyifli bir sohbet olacağına eminim.
Saniye Anne, sizin engin tecrübelerinize dayanarak bir soru sormak istiyorum bugün. Yıllardır danışanlarınızla, insanlarla iç içesiniz. Sizce bizim gibi sağlıklı beslenme ve doğal çözümler meraklısı izleyiciler bu konularda en çok neleri merak ediyorlar? Hangi sorular, hangi konular onların aklını en çok meşgul ediyor?
Çok güzel ve önemli bir soru Aslı'cım. Gerçekten de yıllar içinde insanların beslenme konusundaki meraklarının, endişelerinin ve arayışlarının belirli noktalarda yoğunlaştığını görüyorum. Birkaç ana başlıkta toplayabilirim sanırım bu merakları.
Harika, merakla bekliyoruz Saniye Anne. Nedir bu en çok kafa yorulan konular?
Sırada her zaman ama her zaman kalıcı kilo kontrolü ve sağlıklı zayıflama yolları geliyor. İnsanlar artık şok diyetlerden, kısa vadeli çözümlerden yorulmuş durumda. Nasıl sağlıklı kilo veririm ve bunu nasıl korurum, aç kalmadan, yaşam tarzıma uygun nasıl bir yol izlemeliyim soruları en sık duyduklarım. Benim de hep vurguladığım gibi önemli olan yasaklarla dolu listeler değil, sürdürülebilir ve keyifli bir beslenme alışkanlığı kazanmak. İkinci olarak sindirim sistemi sağlığı ve bununla ilgili sorunlar büyük bir merak konusu. Şişkinlik, gaz, kabızlık, reflü gibi şikayetler o kadar yaygın ki. Bağırsak florasının önemi, probiyotik ve prebiyotiklerin rolü, hangi besinlerin sindirimi kolaylaştırdığı, hangilerinden kaçınmak gerektiği çok soruluyor. Mutfaktaki basit malzemelerle bu sorunlara nasıl doğal çözümler bulunabileceği de ilgi çekiyor. Evet, bu iki konu gerçekten de hep gündemde.
Başka hangi alanlar var Saniye Anne?
Üçüncü önemli başlık, enerji seviyelerini yükselten beslenme ve kronik yorgunlukla mücadele. Neden sürekli yorgunum? Gün içinde enerjim neden bu kadar çabuk düşüyor? Hangi besinler bana gerçekten enerji verir gibi sorularla sıkça karşılaşıyorum. Aslında ne yediğimizle ne kadar enerjik olduğumuz arasında doğru bir bağlantı var. Doğru besin seçimleriyle gün boyu zinde kalmak mümkün. Dördüncü olarak da beslenme mitleri, popüler diyetler ve bilgi kirliliği konusu var. Her gün yeni bir mucize besin veya devrim yaratan diyet ortaya çıkıyor. İnsanlar haklı olarak hangisine inanacaklarını şaşırıyorlar. Bu popüler diyet gerçekten sağlıklı mı? Şu besin gerçekten söylendiği kadar faydalı mı? Gibi sorularla doğruyu yanlıştan ayırmaya çalışıyorlar. Ben de her zaman bilimsel temeli olan, deneyimle sabitlenmiş, kişiye özel yaklaşımların önemini vurguluyorum.
Saniye Anne, bu tespitleriniz o kadar değerli ki gerçekten de bu saydığınız konular bizim de kanalımızda sıkça işlemeye çalıştığımız, izleyicilerimizden yoğun ilgi gören başlıklar.
Demek ki doğru yoldayız ve bu merak edilen konulara sizin gibi bir uzmanın rehberliğinde ışık tutmalıyız.
Kesinlikle Aslı'cım. İnsanların en temel ihtiyacı olan beslenme konusunda doğru, güvenilir ve uygulanabilir bilgilere ulaşması çok önemli. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Bu yüzden genel geçer çözümler yerine kişiye özel yaklaşımlar her zaman daha değerlidir. Bu merakları gidermek, soruları yanıtlamak benim için de bir keyif.
Saniye Anne, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz bu değerli paylaşımlarınız için. Sevgili izleyiciler, Saniye annemizin de belirttiği gibi sizin de bu konularda veya bambaşka beslenme başlıklarında merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Hangi konuları daha detaylı ele almamızı istersiniz? Fikirleriniz bizim için çok kıymetli. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.